Mersin'de dün kalp krizi sonucu hayatını kaybeden ve bir Milyon Mehmet lakabıyla fenomen olan elli altı yaşındaki zihinsel engelli Mehmet Bucak, bugün sevenlerinin gözyaşları arasında son yolculuğuna uğurlandı. Detayları aktarıyoruz ibrala nokta com Karaman haber sitesinde. Sosyal medyada yayınlanan videoları ile Mersinliler başta olmak üzere binlerce kişinin gönlünden taht kuran namı diğer bir Milyon Mehmet için bugün öğle namazı sonrası Toroslar ilçesindeki Güneykent Mezarlığı'nda cenaze merasimi düzenlendi. Mehmet Bucak'ın cenaze törenine Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı Vahap Seçer'in de aralarında bulunduğu çok sayıda kişi katıldı. Sevenleri ve yakınları Bucak'ı son yolculuğuna uğurlarken gözyaşlarını tutamadı. Mersinliler başta olmak üzere binlerce takipçisi tarafından bir Milyon Mehmet olarak tanınan üç çocuk babası Mehmet Bucak, sosyal medyada yayınlanan videoları ile fenomen oldu. Yıllarca sokak sokak, cadde cadde dolaşıp bir milyonun var mı diyerek dilencilik yapan Bucak, verenden aldı vermeyene gülümsedi. Kimi onunla dalga geçti, kimi ise para vermek için şarkı söyletti. Yıllarca bu şekilde devam eden bir Milyon Mehmet'in hayatı beş yıl önce hayırsever mağaza sahibi Ahmet Yağmur ile tanıştıktan sonra değişti. Önceleri dükkanına geldiğinde gönlünce para yardımında bulunan Yağmur, onun dilenmesinden ve dalga geçilmesinden rahatsız olarak himayesini aldı ve bir Milyon Mehmet adıyla YouTube hesabı açtı. Açılan sosyal medya hesabından yayınlanan görüntüleri büyük beğeni toplayan Bucak, binlerce takipçiye ulaşarak fenomen oldu. Mehmet Bucak dün kalp krizi sonucu hayatı kaybetti. Düşüncenizi ve taziye mesajınızı yorum olarak yazın. Allah rahmet eylesin.
Mehmet Bucak e, Mersin'in sevilen insanlarından biriydi. Bu dünyaya garip geldi, garip gitti. E, biz onu, ben onu otuz sene önceden tanıyorum. E, simit satardı. bir milyon, beş milyon verdiğini almazdı, bir milyon alırdı. E, garip bir insandı, güzel bir insandı. Mersin'in sevdiği bir insandı. Allah mekanını cennet etsin.
Bir milyoncu Mehmet abiyi çok severdik. Herkes onu çok severdi. TikTok'ta hep görür, görünür, tanınır bir insandı.
Mehmet abiyi nereden baksan on senedir tanırım. Gezerdi. Bazen simit satardı. Simiti hatta bedava bilene dağıttığını söylerdi. Garip çocuklara, parası olmayan çocuklara bedava bilene simit dağıtırdı. Yani diyecek bir şey yok. Vallahi Mersin'in sevdiği, Türkiye hatta sevdiği bir insandı. Mekanı cennet olsun. İnşallah gittiği yer güzel olur. Allah mekanı cennet eylesin.
Sizler de çevrenizde olan biteni ibrala nokta com haber ihbar hattımız sıfır beş yüz kırk beş beş yüz otuz yetmiş yetmişe WhatsApp'tan gönderin. Sizden haber bekliyoruz.
ibrala nokta com Karaman Haber Sitesi. Güncel, güvenilir, anlaşılır, tarafsız habercilik. Sosyal medya hesaplarımızı da takip ediniz.